Anadolu'nun çalkantılı on üçüncü yüzyılında uçsuz bucaksız topraklarda bir yıldız doğuyordu. Bu yıldız, gelecekte üç kıtaya hükmedecek Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi, yani Osman Bey'di. Doğumu ve gençliği Osman Bey, bin iki yüz elli sekiz yılında Söğüt civarında dünyaya geldi. Babası Kayı boyunun lideri Ertuğrul Gazi, annesi ise bilgelik ve cesaretiyle tanınan Hayme Ana'ydı. Moğol istilalarının gölgesinde büyüyen Osman, genç yaşından itibaren savaş meydanlarında cesareti ve adalet anlayışıyla dikkat çekti. At biniciliği, okçuluk ve kılıç kullanmadaki ustalığı onu boyun ileri gelenleri arasında öne çıkardı. Beyliğe yükselişi bin iki yüz seksen birde babasının vefatı üzerine Kayı boyu beyleri tarafından lider seçildi. Osman Bey, sadece bir kabile reisi olmayı değil, yeni bir devlet kurmayı hedefliyordu. Uç bölgesindeki Bizans kaleleri ve Anadolu'nun değişken dengeleri, onun stratejik zekasını sınayan birer fırsattı. İlk fetihler ve devletin temelleri, Osman Bey'in önderliğinde Kayı boyu, Söğüt ve Domaniç yaylalarından çıkarak büyümeye başladı. bin iki yüz doksan dokuz yılı, tarihçilerce Osmanlı Devleti'nin kuruluş yılı olarak kabul edilir. Karacahisar, Yarhisar, Bilecik ve İnegöl'ün fethi sadece toprak kazanımı değil, yeni bir düzenin, adaletli bir yönetimin de başlangıcıydı. Osman Bey'in uyguladığı hoşgörülü idare, fethedilen yerlerde yaşayan halkın gönlünü kazandı ve beyliğin gücünü katladı. Aile hayatı ve vasiyeti Malhun Hatun ile yaptığı evlilikten, Osmanlı'nın ikinci padişahı olacak Orhan Gazi dünyaya geldi. Osman Bey'in en büyük ideali, Bizans'ın önemli şehirlerinden Bursa'yı almak ve orayı yeni devletin merkezi yapmaktı. Sağlığının bozulması üzerine beyliğin yönetimini Orhan'a devretti. bin üç yüz yirmi dörtte Bursa'nın fethi henüz tamamlanmadan hayata gözlerini yumdu. Ancak vasiyeti açık ve netti. Beni Bursa'da alınan ilk topraklara gömün. Bu dilek fetihten sonra yerine getirildi. Mirası ve Osmanlı'nın yükselişi, Osman Bey'in cesareti ve ileri görüşü, küçük bir Türkmen boyunu birkaç on yıl içinde büyük bir devlete dönüştürecek yolun kapısını araladı. Ondan sonra gelen padişahlar, bu sağlam temeller üzerinde yükselerek yüzyıllar boyunca üç kıtaya hükmeden bir imparatorluk kurdu. Bugün Osmanlı adı, sadece bir hanedanın değil, Osman Bey'in kararlılığının, adalet anlayışının ve vizyonunun mirasıdır.